Günaydın ömrüm. Günaydın. Günaydın aşkım. Ay, açacağıma kapatıyorum. Tamam bak şimdi kim gelecek? Ben geleyim mi yanına? Ben geleyim mi? <laughs> Sen benim canımın içisin, gel. Gel yat buraya. Popişini yiyorum senin, popişini. Yat, yat düzgün yat. Hacı, ben de yatayım he. Ben de yatayım he. Mutfağa koy oğlum o poşeti, ses yapma. Allah Allah. Kim geldi acaba ya? Acaba kim geldi? Kim geldi acaba? Bekleyelim.
Ben bir sesler duyuyorum.
Eh. <laughs>
Sabah sabah o yok. Hayır, kahvaltı.
Nenesi çabuk. Kim gelmiş ömrüm? Kim? Ay seni yaradana kurban olayım ömrüm. Senin sevinçlerine ölürüm ömrüm. Can.
Ben bu çocuğun sesini duydum ama kendini göremiyorum.
Selim sen yeme oğlum tatlı bir şey. Hayır dur, kahvaltı hazırlayacağız beraber.
Bak yiyecek. Kız ben çocuğumu gördüm ama kendini göre sesini duydum ama. Allah Allah, bir yerden sesler geliyor ama. Allah Allah.
<laughs>
Oy seni yaradana kurban olurum, ben seni çok özledim aşkım.
Sokul nenesi yanına.
Gel gel gel, yok böyle sevme.
İşte önlüğünü çıkarsana.
Gel seni böyle sevmem lazım, gel. Gel derdini alsın yine, gel gel. Nefesimsin sen benim, nefes alamadım ben orada. Oh ben orada nefes alamadım. Ben orada nefes alamadım. Aşkım gel. Dön. Onu ne?
Örtün diyor, üstünü örtün diyor.
Ah, örttüm. Ah.
Au, oh kokularım gel. Gel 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 doyamadım. Gel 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 doyamadım. Gel doyamadım gel. Gel. Gel sarılalım gel. Gel hele sonra onu sonra gel. Gel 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 derdin alsın nene. Seni kurban. Gideyim he ben. Gideyim o zaman gidiyorum. Ben o zaman gidiyorum. Gel gel anne.
Anne hoş geldin. Ne gezdin geldin Antalyaları?
Hoş bulduk kızım.
Nasıl geçti?
Çok güzel ya. Çok iyi geldi.
Ay.
Çok değişik, çok güzel. Çok, ana çocuğu hasta.
Ay Allah hepsinden razı olsun. Çok güzel ilgilendiler anneciğim seninle.
Evet.
Çok güzel moral depoladın.
Evet.
Zaten telefonda da hep konuşuyorduk.
Evet.
Moralin çok iyi geliyordu. Harika bir tatil olmuş yani. <laughs>
Evet ama havalar soğuktu. Ama o şart köşesidir nedir orada.
He.
Soba yakıyordu Nigar. Ve teyze oturuyorduk orada. Oh misler gibi çayımız, kahvemiz, yemekler çeşit çeşit. Sabah böyle açık havada kahvaltı.
Oh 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 oh.
Çok iyi geldi, çok. Ama bu yoktu, bu enerjim yoktu.
Anne ne kadar uzun sürdü ya otobüs gece 12 saat ne demek arkadaş?
1.30'da bindim kızım.
Olsun anne 12 saat ne demek?
Öyle işte.
Normalde 9 saat değil mi otobüs yolculuğu?
Çok. Öyle, öyle.
Hadi bir saat fazla olsun 10. 12 saat sürdü.
Giderken de öyle.
Giderken de mi öyle sürdü?
Aynen. Giderken de.
Eyvah anne iyi ki gelmemişim.
Ölürüm, ölürüm senin canların, ölürüm.
Mahvolurduk.
Körpem, nefesim, bu benim nefesimmiş. Bu benim oksijenimmiş, bu benim. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Gel, gel öpeyim.
Hadi Loli gel, ben de seni öpmedim. Bir sarılayım seni ya.
Pin, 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 sırtıma pin. Oy, oy, oy. Oy benim canım, oy benim canım. Oy benim yüreğim, oy benim böbreğim, oy benim her şeyim. Allah Allah Allah.
Hadi ben de kahvaltı hazırlamaya başlayayım.
Allah Allah Allah. Allah Allah Allah.
Aa, burada
Şimdi böyle dururum.
portakal yollamış. Nigarım. Ay canım benim, böyle küçük bir paket hazırladım demişti sana.
Canım.
Ay canım benim, teşekkür ederim.
Kalkamam.
Kuşum çok teşekkür ederim. Ay.
Emine.
Ya can.
Emine kalkamıyorum, gel hele.
<laughs> Ya ne yapıyorsunuz? Anne elinden tutsana.
Yok diyor. Egil ki bineceğim diyor. Yataktan kolay aldım da. Gel, gel. Gel derdin olsun. Canım, sen yuxlayır mıyım?
Yok yıklamıyordur.
<laughs> Aşkım benim. Çok teşekkür ederim. Neler yollamış ya. Yerim ben seni.
Ah, otur buraya.
Nigar'ım. Bu ne? Bu şey mi acaba?
Canım, canım, canım.
Concealer mı?
Nene sonra sana yoğurt alacak.
Canım benim. Çok teşekkür ederim Nigar'ım.
Meyveli yoğurt alacak. Ha, portakal yiyecekmiş.
Anne yemeyecek o portakal. Bir dakika.
Evet, kaldır.
Bak bu renkleri sevdiğimi biliyor ya, bunları koymuş. Çok çok teşekkür ederim ya. Vallahi sabah sabah. Bu ne ki acaba? Ha, concealer gibi bir şey bu da herhalde. Şey, kontür. Çok teşekkür ederim teyzesi. Çok teşekkür ederim. Kutusu da çok güzelmiş. <laughs> Aha.
Nigar yolladı onları. Benimle abone alsın.
Nigar'ım yollamış. Çok teşekkür ediyorum. Bilmeyenler için kanalını koyacağım. Hem yorumlara yazacağım hem ekrandan Nigar Aras olarak aratıp bulabilirsiniz. Teyzemin kızı bana Antalya'dan bir hediye yollamış. Çok sevindim ya sabah sabah. Hadi. Kahvaltı hazırlayacağız. Hadi.
Sen bana küstün mü dördün olsun nene? Sen neneye bakmadın, sonra sırtını poponu döndün, döndün gittin. Ben dedim hayır ben kalmayacağım. Ben koşa koşa gideceğim. Oy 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 seni yaradana kurban seni, mantar canlara kurban seni. Oy.
Ya gider misin içeri? Git, hazırlıyorum. Geliyor sürekli vuruyor bana, buzdolabını açıyor bak. Bak. Hazırlıyorum, git. <laughs> Git içeri. Ya biberonu da bırakmıyor. Aa, ölürüm seni yaradan. Kapatma ışığı. Tamam kapatma. Kapatma ışığı. Tamam. Kapatma ışığı. Git. Git babana de, baba bana telefonu ver de. Git. Başka türlü durmuyorsun sen. Bak bir sürü dans ettik, oyun oynadık ömrüm. Nasıl dans ettik? Kapatma, kapatma. Gel gel gel, bir şey göstereceğim sana. Bak ne göstereceğim. Sen var ya ne inat çocuksun, gel. Gel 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 içeri gel. Babası, annesi mamam hazırlıyor Sezgin'e. Azıcık dursun burada.
Gel gel. Gel.
<laughs> Durmaz. Sezgin'im var ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Oh, çorban çok güzel kokuyor ömrüm. Çok güzel kokuyor çorban. Dur aşkım. Daha ısınmamış. Sezgin aç ışığı ömrüm. Işığı aç. Işığı aç anneciğim. Aç ışığı. Heh.
Sezgin açma orayı, açma. Açma anneciğim orayı. Hadi benim akıllı yavrum. Gelsin şimdi Sezgin. Oğlum bir anda yani bir anda acıkmış olamazsın değil mi? Yani bir anda ben mutfağa kalktım ve sen şu an <laughs> sinirli sinirli bağırıyorsun. Anneye iş yapmasına izin vermiyorsun. Öyle olur mu? Öyle olur mu ömrüm? Olmaz. Olmaz ömrüm. O neyi buldum? Aa, onların rengi çıkıyor aşkım. Rengi şu şey ıslak mendili. Ha, rengi çıkıyor. Boş ver, boş ver. Aa, bak bak ben sana başka ne vereceğim. Bak. Bak. Aa. Gel gel, elini saralım mı? Elini bak. Bak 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 bak. Hop hop. Şimdi bunu fırına vereceğiz. Lüp. <laughs> Hadi git şimdi anne sana hazırlıyorum ama. Git öleyim ben sana. Senin karnın mı acıktı kurban olduğum ha? Karnın mı acıktı? Of anne var ya. Anne sana müthiş müthiş müthiş. Müthiş sen dün ömrüm. Sen dün nasıl yedin aşkım? Bayıla bayıla. He? Ev yoğurdun da bitti ömrüm senin. Nasıl yedin aşkım bayıla bayıla? He? Elma marmelatlı yoğurdunu nasıl yedin? Bak kapatma. Sezgin aç. Aç ömrüm. Aç. <laughs> Ay azıcık gitti vallahi. <laughs> Şimdi sabah anneciğim geldi ya, Sezgin'im her zamanki gibi yine birbirine kattı ortalığı, durmadı. Sonra ben tabii kendi telefonumu verdim. Gözlemeler yaptım ama bu başka marketten almışsa bu hiç güzel çıkmadı şunları. Hani yeni sıcak sıcak piştiğinde böyle yenilebilir ve güzeldi ama şu anda da mesela ısıtacağım böyle kalın kalın neredeyse lavaş gibiydi yani şeyler. O yüzden pek güzel olmadı istediğim gibi böyle incecik incecik daha öncekiler gibi gözlemeler olmadı ama gözlemeler yaptım sabah kahvaltıyı, hepimiz kahvaltımızı yaptık. <laughs> Ondan sonra Türk kahvesi, sohbet, muhabbet. Tabii anneciğimi özlemişim. Geldin mi gene sen? Sen gene geldin mi? Geldim, kör müsün? <laughs> Sen gene geldin mi? Sen gene geldin mi? He? Ha, şimdi sıra ona geldi değil mi oğlum? Sıra ona gelmişti çünkü. Evet aşkım. Ona gelmişti ömrüm. Bak anne sana ne güzel. <gasps> Bak bak anne sana ne kadar güzel marmelatlı yoğurt hazırlıyor ömrüm. Bak bak. Şifa olsun benim yavruma. Şifa olsun benim balama. Şunu da döktün anne. Çoğu bikini. Hı.
Çok güzel kokuyor. Bol tereyağlı ya ömrüm, çok güzel kokuyor. Hı hı. Evet ömrüm. Evet aşkım. Elleme anneciğim, bunu elleme, bunu elleme. Nazcık ekmek doğrayalım mı? Sen de vur kapat, sen de vur kapat, kapağını vur kapat aşkım. Vur kapağını kapat sen de. Oh, oh. Ömrüm. Çok güzel. Meyveli yoğurt. Mis gibi. Nasıl? Yiyeceksin değil mi tek başına bunu, ama yemeksiz yiyemezsin. <laughs> Üzgünüm. Sana bu travmayı yaşattığım için üzgünüm. <laughs> Hadi aşkım. Hadi hadi gel. Hadi otur aşkım masaya. Benim akıllı yavrum otursun masaya. Annesi de yemek yedirecek oğluşuma. Evet. Hadi otur gel. Nereye gidiyorsun? Sezgin. Sen az önce açım diye ortalığı birbirine yıkan evlat değil misin be yavrum? Hadi gel. Hadi gel. Şey annesi yedirsin ya. Ve otursun benim akıllı yavrum. Balım kaymağım. Acaba bunu izler misin? Ha? Bunu izler misin ömrüm? Bunu izler misin? Bak. Ha, ne güzel. Ne güzel bak, bu da güzel. Ha, yedireceğim, evet evet, tatlı yedireceğim ben oğluma. Evet aşkım. Yedireceğim bebeğim, yedireceğim. Benim akıllı yavrum. Evet aşkım, bunu bırak. Yedirecek anne, tamam. Ondan da yedirecek. Bekle, tamam mı? Oo, çok güzel çorba ya. Çok güzel oğluşumun çorbası. Düzgün otur, düzgün otur kalk. Düzgün otur, popoyu kaydır, popoyu kaydır, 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 kaydır. Kaydır aşkım popoyu geriye. Uf, benim akıllı yavrum. Aha, yedireceğim aşkım. Uy, senin akıllı canlarına ölürüm, acıkan canlarına. Tamam, hemen veriyorum, hemen. Evet. Bismillah. Sonra yoğurt. Hı hı. Hı. İçeridekiler de oyun oynuyorlar değil mi aşkım? Oyun oynuyorlar babayla abi. Ay, ben de mutfağı topladım, temizledim, öylece uzandık. Hepimiz miskinlik yaptık annemden sonra. Daha şimdi ayaklandım dedim şu şeyi, yemekleri ısıtayım. Dünden ızgara var. Gözlemeler var. Yeter. Sezgin'imin zaten çorbası vardı. Can, can, canımın içi benim. Afiyet olsun ömrüm sana. Afiyet olsun. Maşallah sana ömrüm, maşallah. Maşallah sana ömrüm.
Oh. Güzel mi ömrüm? Ne aşkım? Ne? Ne ne? Ne? Hadi tamam, yemeğini yesin Sezgin'im. Bak burada telefon burada bak. Bak burada. Heh. Evet aşkım. Azıcık da yoğurt. Hadi gel. Oy ölürüm seni yaradan. Oy tamam. Karnı doydu Tospiğimin. <laughs> Gülüyor. Şimdi Sevo'nun iş yerinde hep böyle rendelenmiş turp veriyormuşlar. O yüzden ben de rendeleyeceğim ve bakacağım bakalım güzel olacak mı? Çok acayip lezzetli şu turp ya. Limon sıkacağım, azıcık tuz, birazcık zeytin gezdireceğim. Ama zeytinyağı. Bu arada teyzemin dükkanında, Selime teyzemin dükkanında o bir komşusu zeytinyağı satıyormuş. Çok doğal ve naturalmiş. O yüzden biz de 3 litre aldık. Dün annem Sevo annemi garaja almaya gittiğinde, eve bıraktığında o zaman vermiş anneciğim de o zeytinyağından dökeyim bakayım. Oh, mis gibi. Of, makineyi boşalttık Sevo ile beraber. Ondan sonra oh, yardım etti bana canım eşim. Ne yapacaktım ben? Şu biberonların temizliğini yapacağım da şu kapaklar kayıp. Bir sorayım bakayım bizimkiler.
Bir arasın bulsunlar onu bana. Hey ev ahalisi. Hey. Bana şey lazım. Hani biberonların kapakları oluyor ya. Onlar kayıp.
Küçük küçük tabak.
Ömrüm.
Benim ayarlasana.
Annem videoda görmüş.
Ölürüm seni güzel yaradan ömrüm. Bak ne güzel kar yağıyor aşkım. Kar yağıyor. Tamam, sen beni görünce komposto mu geliyor aklına aşkım? Komposto mu geliyor? Ay mübarek. Bereketinle ya inşallah. Şeşkin. Sezgin senin yerim. Senin güzel çoraplarını yerim ömrüm. Canım hadi baksanıza şunun kapaklarına. Şunlar, şundan.
Nereden bakalım canım?
Koltukların altına.
Benim kalk bak.
Aha, ne demek ben niye bak? Kalk oğlum. Aa, görünüyor galiba Selim koltuğun altında. Bak bakayım. <laughs> Ya ömrüm senin bu salıncağını çok mu seviyorsun ömrüm? He? Ölürüm seni güzel yaradanı. Tamam ömrüm, anne temizlesin bunları, tamam? Anne temizlesin ömrüm biberonu.
Onu vereyim.
Ben gelemem ömrüm oraya. Benim belim acıyor oraya oturunca. Evet aşkım. Ben belim ağrıyor ömrüm. Belim belim. Ana.
İyice baktın mı?
Yok mu oluş? Tamam. Bir tane mavi, bir tane de beyaz. Yok beyaz değil. Mavi ile. Yoksa sadece mi? Yok yok. Mavi bir tane de beyaz galiba. Pembe de yok oğlum, pembe. Neyse dur şunları yıkayayım. Şuradan şu süngerlerden bulaşık için almıştım da şuraları çok yumuşak çıktı. Ben de biberon süngeri yaptım. Öbürü çok eskimişti. Bugün yenisini çıkardım. Şuradan da biberon deterjanı şimdi bolca köpükleyip yıkayacağım. Şuradan da su koyayım kaynasın. Sonra son olarak da kaynar suyla çalkalıyorum içlerini. Bağırma oğlum. Hayır. Bağırmıyorsun. Sezgin.
Düşüreceğim be çocuğum.
Hayır gel yanıma, gel gel. Bak sana ne vereceğim. Gel yanıma bak ne vereceğim sana sürpriz. Ben de o minderi oraya dikmezsem. Tabii tabii atıyorsun onu oradan. Yeni yeni huylar. Tamam gel yanıma, yanıma gel. Bir şey söyleyeceğim sana. Gel yanıma. Senin sevimli canlarını ölürüm ömrüm. Gel yanıma gel.
Kar yağıyor ömrüm, kara bakmak ister misin? Hayır hayır, öyle olmaz. Gel yanıma, yaramazlık yapma. Yaramazlık yapma aşkım. Kudurma. Şımarma. Hele alkış yap. Alkış yap. İstanbul'da yarın okullar tatil edilmiş. Bizim burada da yağıyor ama çok yağmıyor. Yere falan tutmadı. Aşkım nasıl kar yağıyor? Baksana dışarıya ömrüm. Ben de oturdum köşeye, çamaşırlarımı katlıyorum. Heh. Selim'in okul formaları, her şeyi hazır. Ben daha okullar tatile girdiğinde yıkamıştım formalarını, hepsini kaldırmıştım. Öyle de yani hatırladığım gibiymiş, hazır her şeyi. Dağıtma ömrüm, dağıtma aşkım. Ben seni çok seviyorum. Gel hele kucağıma. Otur hele, anne seni sevsin biraz. Gel, gel. Oy benim oğlum. Yok yok, kucağıma aşkım, kucağıma. Canımın içi. Sen çok akıllısın ömrüm. Bugün hani Cennet nene geldi. Biz güzel güzel oturduk ömrüm neneyle. He? Sonra Cennet nene gitti. Dans ettik. Nasıl terledi Allah'ım abisi. Ben Sezgin. <laughs> Danslar ettik, oyunlar oynadık. Her müzik duyduğunda poposunu sallıyordu ablaları, biliyor musunuz Sezgin? Evet, poposunu salladı salladı, hep dans etti değil mi aşkım? Hocam. Canımın içi benim. Yarın ikimiz kalıyoruz. Anne oğul ikimiz kalıyoruz. Ne buldun elim seni? Hı? Sezgin gel bir anne başını koklasın. Bir koklasın annesi. Saçından tutup kaldırmak da iyi taktikmiş ha. Tamam tamam, yolma yolma yolma. Öyle sene yolma. Ay, elleri çok ağır. Otur hele, kaldır popoyu geriye doğru otur. Kaldır popoyu, kaldır. Hadi anne çamaşırları katlasın ömrüm. He? Anne katlasın. Canımın içi benim. Tamam, onu elleme, onu elleme aşkım. Onu elleme bebeğim. Onu elleme, anne katlasın.
Böyle bazen pijamalı falan çıkıyorum kameraya ama kusuruma bakmayın. Böyle <laughs> tabii ki hani insan hep hazırlanıp süslenip çıkmak ister ama ev hali yani pazar miskinliği de vardı tabii üzerimde. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın, görmezden gelin. Görmezden gelin ney? Can. Canımın içi. Canım. Sen benim canımsın ama benim pembe mantom yıkandı. Ve ay öyle güzel kokuyor ki. Ve bunu giyeceğim. Artık sıcacık kavuştum pembe mantoma. Evet, bu Sevo'nun polar. Sıcacık tutuyor diye evde giyiniyorum. Öleyim canım, öleyim. Seni yaradana kurban olsun anne seni. Senin gül yüzünü görsünler, herkesin evine bin bereket gelsin. Ama sen böyle anneni ifşa ediyorsun. Böyle bugün nasıl dans ettin ömrüm? Bir popo sallar mısın aşkım? Nasıl dans ettin bugün? Bakın böyle yapmış. Yerim senin poponu ben. Sen benim canımın içisin ömrüm. Sen benim ömrümsün ömrüm. Evet aşkım. Evet aşkım. Çamaşırlarımı katlayayım ve sonra bir duşa gireyim. Şu bakımsızlıktan bir kurtulalım değil mi? Böyle yarın sabah silkelenmiş böyle yeni bir enerjiyle, yeni bir motivasyonla yarın günümüze başlarız inşallah. Allah'a emanet yavrularımız, hayırlı bir yine okuma dönemi olsun, ikinci dönemleri inşallah. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yarın yeni videoda görüşürüz ablaları, teyzeleri. Gel otur kucağıma da el salla. Sezgin gel otur kucağıma da el salla. Sezgin'im gel. Şş, otur. Hadi. Bay bay yap aşkım, bay bay yap. Uy senin canlarına ölürüm, senin canlarına.